iptal ederken oraya bir varlık öngörmüyorlardı. Kimsenin bir yere gittiği yok diyorlardı. Orada fiş kesiliyor veya orada her şey bitiyor. Orada yokluk başlıyor. Dolayısıyla kimsenin nereye gittiğini merak etmene gerek yok. Çünkü o kimse dediğin şey orada bitiyor. Kimse diye bir şey kalmıyor. Dolayısıyla onları ölümü de böyle hafifletiyorlardı. Yani o andan sonra ben yok olacağım, ben yok, var olmayacağım ki varlığımla ilgili bir şeyler düşüneyim. Ne olacak, ne yapacağım. Yok o andan sonra. Dolayısıyla acı da yok, ıstırap da yok, hiçbir şey yok. İn hiye illa hayatuna dunya nemutu ve nahya ve ma yuhlikuna illa dahr. Bizi zaman helak ediyor. Zamana karşı dayanamıyoruz. Zaman dediğimiz şey bizi aşındırıyor ve bir an geliyor bitiriyor. Bittikten sonra da bir şey yok zaten. O yüzden bugünden orayı merak etmek, bir şeyler düşünmek, abes şeyler bunlar. He, böyle mi o soruyu bitirdin? O zaman وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ. O zaman bir başka ayet. Ölü toprağın ayeti. Ölümün hiç olmadığını, hiçlik olmadığını gösteren bir ayet. Dolayısıyla ölüm ile yokluk, yokluğu öngörenlerin işini bozan bir ayet. Çünkü kış geldi, toprak öldü, üzerine beyaz bir örtü çekildi. Uzun bir zaman hayat alameti göstermedi. Hakikaten eşelesen, her tarafını kurcalasan tek bir hayatiyet göremiyorsunuz. Yok bir canlılık. Ama gelen yazla birlikte ölü toprak hayata kavuşuyor. O kadar ki toprağı göremiyorsunuz artık. Yeşeren, filiz veren, boy atan o e, rengarenk canlılık sizi e, kendisiyle karşı karşıya getiriyor. Ben varım diyor. Hiç orta yerde olmayan, bir önceki sonbaharda uğurladığımız, kalıntılarını süpürdüğümüz o hayatiyet tekrardan ortaya çıkıyor. Demek ki o zaman ölüm ile yokluğu eşleştirmemek lazım. Ölüm demek ki adem değil. Çünkü adem olsa geri dönüşü olmaz. Ölü toprak canlanabiliyorsa, ölü toprak tekrar hayata kavuşuyorsa bu bir ayettir. Neye bir ayettir? İnsanın da tekrardan hayata kavuşabileceğine, tekrardan hayata dönebileceğine, tekrardan yeni bir beden ile yeşerebileceğine, eskiyen bir bedeni, biten bir bedenden sonra yeni bir beden ile tekrar hayat bulabileceğine, aynı bedenin tekrar yeşerip filizlenip orta yere çıkabileceğine bir ayettir. Bir örneğini gördüğü bir şeyin benzerini insanı, benzerini inkar etmek insana yaraşmaz. Bir örneğini gördüyseniz artık benzeri olabilir.
وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ. Ölü toprak onlar için bir e, ayettir. Bir de işin ilginç tarafı, insan kendi ölüsünü de götürüp toprağa gömüyor. Toprakla sadece bir benzeştirme, bir misal ilgisi yok bu e, örnekte. Doğrudan bir ilgi var çünkü insanın kendi ham maddesi de toprak ve zaten kendisi de ölen varlığını götürüp toprağa gömüyor. Toprak olayın fiilen içerisinde. Dolayısıyla toprağın tekrar hayat kazanabildiğini, insanın toprağa dönüştüğünü bizatihi kendisi görüyor. Vefat eden, toprağa gömdüğü, önceki atalarının hasbelkader gidip eşse bakıyor ki hiçbir şey kalmamış. Ve orada var olan şey, karşılaştığı şey bizatihi toprağın kendisi. Dolayısıyla kendisinin toprak olduğunu ve top, çözüldüğünde aynen topraktan toprak olarak toprağa dönüştüğünü bizatihi biliyor. O zaman toprakla ilgili olan gerçeklik kendisiyle de ilgilidir. Çünkü kendisi toprak. Hani açsaydık kabirleri ve görseydik ki ya biz bambaşka bir varlığız galiba. Bak bu toprağın içinde çözülmüyor. Burada bir siyahlık kalıyor. Böyle aradan milyonlarca yıl geçiyor. Ama bu toprak ile uyuşmuyor. O zaman derdik ki demek ki bizim esas varlığımız dışarıdan bir yerden gelmiş. Çünkü kabul etmiyor toprak. İçine koyuyorsunuz, orada kalıyor. Gidiyorsun iki, üç bin senelik kabir açıyorsun. Bakıyorsun ki kalmış. Kabul etmiyor. Kabul etmemesi var. Böyle bir şey olsaydı o zaman toprakla ilgili ger- toprakla ilgili olan gerçekler, toprağın özellikleri bizi ilgilendirmez derdik. Toprak tekrar hayat bulabilir, ne bileyim ölebilir, canlanabilir. O toprağın özelliği. Biz toprak değiliz ki derdik. Ama öyle değil. Her insan kendisinin toprak olduğunu ve zaman sonra topraktan ayırt edilemez bir biçimde toprağa karıştığını, gidip en küçük bir kalıntısının dahi bulunamadığını biliyor. Toprak bizi kabul ediyor çünkü biz ondan, onun aslımız da ondan. Şu halde toprak olayın bir misal olarak içinde değil, doğrudan olayın içindedir. Toprak tekrar hayat bulabiliyorsa, toprak tekrardan canlıya dönüşebiliyorsa ki buna, buna tanık oluyoruz, toprağın içerisinden tekrardan o canlılık dışarı fırlıyor. Şu halde insan da toprak olması itibariyle tekrar canlılığa dönüşebilir. Bu kudret ölümden hayatı, hayattan ölümü yaratabiliyor. Buna bizatihi tanıktır insan. Bu da bir ayettir. Dolayısıyla ölümü adem ile eşleştirip ölenler nereye gidiyor sorusunu kaldırıp rafa kaldıranlar e, akıl dışı bir iş yapıyorlar. Akletme ile uyuşturulamayacak bir iş yapıyorlar. وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ. Ölü toprağın durumu da onlar için bir ayettir.
Baksınlar, اَحْيَيْنَاهَا, bunu da mı görmediler? Biz onlara hayat verdik. Ölü toprağa hayat verdik, dirilttik. Hem de kaç defa bir insanın ömründe. Tekrar tekrar bu döngüyü, bu sistemi onun önünde ölüme sonra hayata, ölüme sonra hayata, ölüme sonra yine hayata evirdik. Ve insanlar hayatları içerisinde buna defalarca tanık oldular. اَحْيَيْنَاهَا, o ölü toprağa hayat verdik. وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا, ve ondan habbeler, daneler çıkardık, mahsuller çıkardık. Yahu bunlar ekranda, televizyonda yap, bunları ekranda, televizyonda yapmadık ki. Bizatihi içine girdiler, gölgesinden istifade ettiler. Hatta feminhu ya'kulun, yakalayıp tutup ağzına koyup çiğneyip yuttular. Dolayısıyla bu sanal bir gelişmeydi. Ben ekranda gördüm ama gerçeği var mı yok mu diyemezler. Bizatihi kendi elleriyle dokundular, hissettiler. Cenab-ı Hak dokunmayı, hissetmeyi, gölgesinde eğlenmeyi değil, tutup ağzına koyup yemeyi zikretti. Çünkü insan bir şeyin hakikatinden en fazla bu kadar emin olur. Tutuyorsun, tutmakla dokunuyorsun. Ağzına götürüyorsun, dişlerinin arasında onu hissediyorsun, eziyorsun ve onunla e, tokluk hissediyorsun. Her bir şeyle onun varlığından eminsin. فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ, onu yiyorlar ve onun sayesinde hayatlarına devam ediyorlar. Her gelen yaz ile, her gelen bahar ile bu döngüyü, bu yeniden canlandırmayı, bu hayat vermeyi ölü toprakta icra etmesek kendileri de yaşamayacaklar. Dolayısıyla o kadar gerçeklik ki onun ile yaşıyorlar. Onun nimetleriyle hayatlarını devam ettiriyorlar. Dolayısıyla ben toprağın tekrar hayata dönüşebildiğine tanık olmadım. O yüzden de toprağa koyduklarımızın bir daha canlılığa ereceklerine asla ihtimal vermedim. Bunun bir döngü olduğunu hiç düşünmedim. Bu nedenle de gelen elçilerle hiç ilgilenmedim. Bu ayetleri insanın atlaması mümkün değil. وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ, ölü toprak da onlar için bir ayettir. أَحْيَيْنَاهَا, ona hayat verdik. وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا, ve ondan habbeler çıkardık. فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ, onu yiyip duruyorlar. Muzari fiil, onu yiyip duruyorlar. E bir kere yediler, bir kere tattılar, bir kere, bir öyle bir deneyim bir kere yaşadılar değil. فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ, onu yiyip duruyorlar. Buraya gelmeden önce de, dün akşam da, bugün öğlende de, yarın sabah da yemeye devam edeceğiz. Bunlar bir vakit ölü olan toprağın hayata dönüşen semereleri. Başka? وَجَعَلْنَا ف۪يهَا جَنَّاتٍ مِّنْ نَخِيلٍ, ve yine biz o ölü topraklar üzerine Hurma, hurmalıklardan, hurma ağaçlarından bahçeler inşa ettik. Yemyeşil bahçeler. Sadece yedikleri habbele, hab, habbeler, bitkiler, sebzeler, e, mahsuller değil, ağaçlar da inşa ettik, ağaçlar da kurduk. Min nehilin, hurma ağaçları büyük büyük. Bunlardan bahçeler oluşturduk. Ve a'nabin, yine üzüm bahçeleri. Ve feccerna fiha minel uyun. Sadece üzerinden akan nehirler değil, altından, yerin altından fışkıran kaynaklar ile, gözeler ile bunları yeşerttik, hayat verdik. وَفَجَّرْنَا ف۪يهَا مِنَ الْعُيُونِ وَجَعَلْنَا ف۪يهَا جَنَّاتٍ مِنْ نَخِيلٍ. Oraya yaklaştığınızda, oraya gittiğinizde oranın canlı olduğunu gelen su sesinden hissediyorsunuz. Oranın canlı olduğunu aradaki, içindeki bitkilerin, içindeki ağaçların yapraklarının, dallarının hışırtısından, çıkardıkları seslerden hissediyorsunuz. Oranın canlı olduğunu arada yaşayan börtü böcekten, bunların çıkardıkları seslerden hissediyorsunuz. Orası cansız değil. Oraya girdiğinizde acayip garayip sesler sizi karşılıyor. Hele bir de gecesine kalırsanız tam bir canlılığın ortasında yaşadığınızı, tam bir canlılığın ortasında bulunduğunuzu anlıyorsunuz. Bu ölü toprağın üzerine bu hayatı seren ve bu hayatı burada sürdüren, başlatan hangi kudrettir? Halbuki oranın vaktiyle ölü olduğuna bizatihi tanık oldunuz. Nice ölü toprakların sonradan yeşerip güllük gül, güllük gülistana dönüştüğüne tanık oldunuz. Bu ölü elinize aldığınızda hiç tepki vermeyen cemattan, ölü topraktan hayatı size gölge sağlayan, size dokunan bu hayatı yaratan kimdir? وَجَعَلْنَا ف۪يهَا جَنَّاتٍ مِّنْ نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ وَفَجَّرْنَا ف۪يهَا مِنَ الْعُيُونِ. Bunca güzellik bu ölü topraktan meydana gelebiliyor da bu ölü topraktan tekrar bir insan bedeni oluşamaz mı? Ölümün hayata geri dönmediğine dair ön kabul ile bu soruları rafa kaldıranlar açısından bunlar büyük bir ayettir. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ. Bu ağaçların da mahsullerinden yersiniz. Sadece yerin üzerindeki bu bitkilerden değil, bu hurmalıklardan, bu üzüm, üzüm bahçelerinden, bunların mahsullerinden de yersiniz. Bunların da hakikat oluşlarına gölgeleri kadar, sesleri kadar tanıksınız. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ. Bir yandan bunlar Allah'ın ayetleri, ölümden hayata, hayattan ölüme doğru geçişin kesin kanıtları olsun. Bir yandan da yeryüzündeki maişetiniz olsun. Allah her zaman söylüyorum, bir sebep ile bir sonucu değil, bir sebep ile bir sonucu halk eden birisi değil, sonsuz sebebi Bir noktada düğümleyip yine aynı noktadan sonsuz sonucu halk eden bir kudrettir. Cenab-ı Hak bizim gibi birkaç sebep ile birkaç sonucu, bir taş ile bir kuşu yahut birkaç kuşu vuran değil, sonsuz taş ile aynı kuşu yahut sonsuz taş ile sonsuz kuşu vurabilen bir kudret. Bizler o düğümün bir ucundaki ipi tutup diğer ucundaki bir sonuç ile ilişkilendirir ve düğümün hikmetini çözdüğümüzü düşünürüz. Halbuki aynı düğümde bizim sayamayacağımız kadar hikmet olabilir. Bu varlık alemindeki döngüde evvela ayet vardır, ölümden hayata, hayattan ölüme geçişi gösteren. Sonra yine aynı yerde, aynı düğümün üzerinde insanın maişetini temin ettiği, yediği, içtiği, hayatını sağladığı bir mekan, bir zemin oluşturması hikmeti vardır. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ. Cenab-ı Hak ikincisini sayar, üçüncüsünü sayar ve düşünen, akleden insanlar için Allah'ın halk ettikleri hususlardaki hikmetler bir ile, iki ile, üç ile sınırlı değildir. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ. Yesinler onun mahsullerinden diye. أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ. رَبَّنَا لَا تُؤَاخِذْنَا إِنْ نَسِينَا أَوْ أَخْطَأْنَا. رَبَّنَا وَلَا تَحْمِلْ عَلَيْنَا إِصْرًا كَمَا حَمَلْتَهُ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِنَا. رَبَّنَا وَلَا تُحَمِّلْنَا مَا لَا طَاقَةَ لَنَا بِهِ وَاعْفُ عَنَّا وَاغْفِرْ لَنَا وَارْحَمْنَا أَنْتَ مَوْلَانَا فَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.